Merhaba dostlar. Toncoin gördüğünüz üzere biraz rehavetteydi. Çoğu kişi de duyuyordu, görüyordu, test ediyordu, ölçüp biçiyordu. Şimdi Toncoin hakkında bazı bilgiler vereceğim. E, fakat özellikle dikkat etmeniz gereken e, püf noktalar var Toncoin'de. Yani bilinçsiz bir şekilde direkt Toncoin kazarım derseniz, power'ınız da yetersizse power'ınızı yakma ihtimaliniz çok yüksek. Bununla ilgili ben e, genel bilgiler vereceğim. Nasıl Toncoin kazarız? Overclock ayarlarını nasıl deneriz? Güç kaynağımız düşükse ne yapmalıyız bu durumlarda? Hemen şimdi başlayalım. Hiç uzatmayalım. Dostlar, şimdi ilk başta yapmanız gereken Toncoin'in bağlı olduğu bir borsadan hesap açmak. Ben F T X'e bağlıyım. F T X'e de referans kodumla eğer üye olursanız sattığınız Toncoin'lerde ödeyeceğiniz komisyon yüzde beş daha az olacaktır. Bu nedenle referans kodunu paylaşıyorum. Açıklama kısmına da ekliyorum bu referans kodunu. Şöyle ekliyoruz. F T X'te ilk başta gördüğünüz gibi yüzde beş indirim diyor. İlk başta e-posta adresi, e-postanızı onaylayın, şifrenizi girin. Giriş yaptıktan sonra da iki doğrulama şeklinde seçmeniz gerekiyor. İki doğrulamayı Google'ın e, Authentical diye bir programı var. Telefonunuzu onu kurup oradan doğrulama işlemlerini yaparsınız. Yani ilk başta borsaya olan kaydınızı yapın. Kaydınızı yaptıktan sonra iki aşamalı doğrulamayı da yapın. Yani burada sizden kimliğinizin önünü isteyecek, arkasını isteyecek. Ayrıyetten de şuna benzer bir şekilde bir selfie isteyecek. Ben bu şekilde göndererek şu üç tane belgeyi göndererek ikinci doğrulamamı yaptım. Bu doğrulama ne için geçerli? Coin dışarıya gönderebilmek için. Yani bulunduğumuz borsadan herhangi bir Türk borsasına atıyorum e, Toncoin'i dolara çevirip çıkartabilmek için gerekiyor bu. Aksi takdirde çıkaramıyorsunuz. Şimdi basitinden hemen yola çıkalım. İşlemlerimizi yaptık diyelim. Coin'im, coin adresimiz oluştu. Toncoin adresimiz oluştudan yola çıkacak olursak şurada baş menüye Toncoin diye belirtiyoruz. Buradan yatırma seçeneğini tıklıyoruz. İki tane adresimizin oluştuğunu görmüş olmamız gerekiyor. Üstteki ton yatırma adresi, aşağıdaki de memo adresi.
Bu iki adresi oluşturduktan sonra borsa sitesindeki şu anlık işlemimiz bitiyor. Bundan sonraki yapacağımız işleme geçelim. Biz direkt paramızı tondayken borsaya gönderemiyoruz ne yazık ki. İlk başta tonun soğuk cüzdanına çekmemiz gerekiyor. Tonun soğuk cüzdanına çekmek için Google'a Ton Wallet yazıyoruz ve Ton'un kendi soğuk cüzdanına giriş yapıyoruz. Buradan oluştur seçeneğine basıyoruz. Continue diyoruz. Şurada verilen kodları yazıyoruz veya fotoğrafını çekin, fark etmez. Yani buradaki verilen kodlar sizin bir nebze e, kullanıcı adınız, şifreniz gibi belirlenebilir. Kullanıcı adınız daha doğrusu diyebilirim e, olarak görülebilir. Çünkü şifre belirliyorsunuz tekrar. Continue diyoruz. Burada gördüğünüz gibi şifrenizi belirleyip adresinizi açıyorsunuz. İsterseniz bunu program halinde Windows'a da kurabiliyorsunuz. Ben Windows'a kurdum. Windows'ta şurada gördüğünüz gibi kurdum. Buna girdiğimde direkt soğuk cüzdanım burada hazır aktif halde olmuş oluyor. Kurulumdan sonra borsa sitesine göndermek için Send yazana tıklıyoruz. HiveOS sistemine kurmak için de Receive yazana tıklıyoruz. Yani soldaki. Borsa sitesindekini direkt HiveOS'a kuramıyoruz. Kurduğumuzda kartlar kazım yapmıyor. Bu nedenle soğuk cüzdan şart. Tekrar altını çizmek istedim. Şimdi soldakine tıkladığımızda şurada aşağıda adresiniz yazıyor. Şuraya tıkladığımda kopyalıyor adresinizi. Şu an kopyaladım adresini. Bu adresimizi HiveOS sistemine, cüzdan bölümüne ekliyoruz. Şimdi HiveOS bölümünden cüzdanlara giriyoruz. Buradan cüzdan ekle butonuna basıyoruz. Ve buradan coin türü Toncoin belirliyoruz. Soğuk cüzdandan kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. İsim giriyoruz. Ve isim girdikten sonra atıyorum işte ben ne yazayım? Soğuk cüzdan yazayım. Soğuk cüzdan. Oluştura basıyorum. Gördüğünüz gibi şu an burada soğuk cüzdan olarak oluşturuldu. Oluşturduktan sonra havuz şablonuna giriyorum. Buradan kazım yapacağımız coin'i seçiyoruz. Toncoin. Cüzdanımız soğuk cüzdan. Havuzumuz ortadaki Wallet Ton Pool. Üçünü de açıyoruz. Uygula diyoruz. Madencimiz Lolminer. Ve havuzu oluştura tıklıyoruz.
Havuzu oluştura tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi şu an burada cüzdanımız oluşturuldu. Ve bunu roketlediğinizde sistem bu şekilde çalışır. Yalnız çalıştırmadan önce dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Arkadaşlar bakın şu an ben mesela kartlar yüz kırk watt elektrik çekimiyle çalışıyor. üç nokta dokuz yüz gigahertz'la kazım yapıyor. E istesem bunu beş gigahertz'lara kadar da dayayabiliyorum hemen hemen. Ki şurada ufak bir örneği var. Hemen sistemi gidip elimle kapattım. Yani aynı sisteme yirmi altı nokta kırk dokuz gigahertz da çektirdim. Fakat power'ım yetersiz. Benim şu an üstünde bağlı olan power'ım bin altı yüz elli wattlık bir power'dı. Yani ben kalkıp da kart başı iki yüz elli watt çektirirsem power'ım yarım saat bir saate dayanmaz, yanar. Hatta alev bile alabilir. Yani power'ı yetersiz olan arkadaşlar ezbere sakın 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 direkt yapmayın. Yakarsınız power'ınızı. Yani kalkıp da şuradan overclock değeri mesela miliwatt hiçbir şey girmeyin diyorlar. Şunların hepsini silin diyorlar. Sadece çekirdek. Çünkü çekirdeğe dayalı Toncoin kazım yapıyor. Sadece çekirdek hızını girip kazdığınızda şu an ben bile o şekilde yaparsam kart başı iki yüz watt üstü çekimle çekmeye başlar. Bu da benim power'ım için yetersiz. İlk başta power'ımı güçlendirmem gerekir. Tabii ben Toncoin'in şu an gidişatını tam kestiremediğim için iyi mi kötü mü, kazandırır mı kazandırmaz mı? Açıkçası şu an bekleyişteyim. Birkaç gün bekleyeceğim. Birkaç gün bu şekilde kazım yapacağım. Ama altı bin dokuz yüz X T serileri için yani bir güne yakın bir süre oldu kazım yapıyorum. Yani hesabıma vurunca ortalama şu giga hızla bir de gidiyorum. Daha yükseltmedim. E, ortalama bir sekiz dokuz dolara yakın ekstra Ethereum'dan daha kazançlı olduğunu gördüm. Bir cihaz için konuşuyorum. Yani Ethereum'da ne kazıyorsam sekiz dokuz dolar kadar daha fazla Toncoin'den kazandığımı gördüm. Sisteminizi bu şekilde giga hızda kazdığınızı varsayalım. Bundan sonraki aşama artık çekim aşaması veya havuz aşamasına gelelim. Ben kazdığımı nasıl göreceğim? Şimdi kazdığınızı görmek için Telegram kurmanız gerekiyor. Telegram'dan bot olarak girmeniz gerekiyor. Onu da nasıl yapmamız gerekiyor? Hemen şöyle Google'a geçelim. Google'a Ton Pool diye yazıyorum. Şuradan Ton Wallet diye yazana giriyorum.
Buradan girişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi Wallace Pool Bot yazıyor. Yani botu ayarlamamız gerekiyor ilk başta. Bot yazana girdiğimizde Telegram'dan bu uygulamayı açsın mı diyor. Dostlar buradan giriyorum. Masa üstündeki uygulamamı açmamı söylüyor. Aç diyorum. Ve şimdi pool bölümüne girmiş olduk. Yani telefondan falan da giriyorsanız direkt bu adresi yazıp bu bölüme girebilirsiniz. Girdikten sonra yapacağınız işlem ters slash yapıp start yazıyorsunuz. Start'ı verdikten sonraki işlem bu şekilde yazdıktan sonra size adresinizi soracak. Adresinizi sorduktan sonra sizin soğuk cüzdanda kullandığınız Hivos'a girdiğiniz adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra fullet diye yazıyor. Ben şu an yazdığım için, daha önce girdiğim için e, ben de şu an göstermiyor. Sıkıntı oluyor. Yazdıktan sonra fullette dedikten sonra ters slash kullanıp ne kadar biriktiğini balans yazandan veya balans kendiniz de yazabilirsiniz. Tıklayıp ne kadar Toncoin biriktiğini buradan görebiliyorsunuz. Çekmek istediğinizde de ters slash şuraya basıp gördüğünüz gibi çekeceği miktarı gösteriyor. Ne kadar çeksem ne kadar geçer onu da söylüyor. Yani on üç kırk bir olarak yazarsam şurada zaten yatabilecek tutarı gösteriyor. on üç nokta kırk bir diyeyim. Enter dedim. Gördüğünüz gibi successfully dedi ve şimdi soğuk cüzdanıma bunu saniyeler içinde gönderecek. Gördüğünüz gibi soğuk cüzdanımdan anında bunu gördük. Yani ortalama bir dakika bile sürmedi. Çok hızlı bir şekilde on üç nokta kırk bir coin'imi göndermiş oldu. Şimdi buradan da borsaya aktarmak istiyorum. Borsaya aktarmak için de şimdi burada dikkat etmemiz gereken konu, iki tane adres gireceğiz buraya. Üsttekine normal gönderme adresimizi gireceğiz. Aşağıdakine de memo adresini. Hani ilk başta size bahsetmiştim F T X'te açacağınız bir yatırım adresi vardı. Bir de memo adresi. İki adresi girip miktarı belirleyeceğiz. Şimdi borsa bölümüne geçelim. Borsa bölümüne geçtikten sonra yatırma yazana tıklıyorum. Şimdi yatırma yazan bölümde gördüğümüz üzere Toncoin yatırma adresi, bir de memo adresi. Yani üsttekine Toncoin'i kopyalayıp yapıştırıyorum. Alttakine de memo adresi kopyalayıp yapıştırıyorum. Şimdi üsttekine adresimizi yapıştırdık. Aşağıdakine de ton memo adresimizi yapıştırdık. Şuraya çekeceğimiz miktarı. Zaten şurada miktar yazıyor. on üç nokta dört yüz on iki. on üç nokta dört olarak çekmek istiyorum. Bana şifremi girmemi söylüyor.
Şu an gönderildi. Gördüğünüz gibi şu an done dedi. Yani gönderim işlemi yapıldı. Başarılı olarak yazmakta. Dostlar şimdi Toncoin hesabımıza yattı. Bunu ilk başta dolara çevireceğim. yüzde yüzünü. Ben pek borsadan da anlamam. on üç nokta altı Toncoin'imiz var. Toplamda kırk sekiz dolar para yapıyor. Bunu piyasadan direkt satamıyor muyduk ya? Direkt piyasadan satıp hiç beklemeseydik. Fiyat üç nokta elli dörtten demiş. Evet, o fiyattan kimse almaz ama. üç nokta elli üç yetmişten yüzde yüzünü satalım. Şimdi paramız dolar olarak geçti. Yani dönüştürdük. Bunu bir de U S D T'ye çevirelim. U S D T'ye çevirince de bu şekilde çevrilecek. Tamamdır işlemimiz. Şimdi çekme diyorum. Maksimum miktar. U S D T adresim şöyle geleyim. B T C Türk'ten Tether U S D T. Yatır seçeneğine tıklıyorum. Buradan kopyalıyorum. Yalnız şuradan E R C yirmiyi kullanmayacağım. Tron bölümünü kullanacağım. Kopyala diyorum. Buradan da adresi yapıştırdım. Tron'u tıklıyorum. iki F A ile doğrulamayı yapıyorum. Hemen şöyle telefonumdan gireyim onu da. Çekme diyorum. Şu an gördüğünüz gibi gönderdi. Bakalım B T C Türkiye ne kadar sürede yatacak. Yani böyle yapınca masrafı da daha da azaltmış olduk.
Arkadaşlar şimdi hatırlarsanız ilk başta bana şey olarak yatmıştı. Toncoin olarak yatmıştı. Toncoin'den ben dolara çevirdim. Sonra U S D T'ye göndermek için U S D T'ye çevirdim. E, halbuki Toncoin'den direkt U S D T'ye de çevirebilirdim. E, ben dolardan direkt gönderirim düşüncesiyle ilk dolara çevirmiştim. İki masraf oldu bu nedenle. Şöyle yapalım. Dolardayken dönüştür deyip U S D T seçeneğini, yani şunu seçip maksimum miktar masrafı çıkıyor. Yani böylece iki masraf olmasın en azından. Dönüştürme başarılı dedi. Şu an gördüğünüz gibi burada olmuş oldu. Yani iki ayrı komisyon ödemek yerine bu şekilde yapıp tek komisyonla işin içinden sıyrılalım. Yani bu ilk başta benim yaptığım U S D T'ye mesela hiç geçmeyin. Direkt siz U S D'ye geçmek yerine direkt U S D T'ye geçip buradan çekme işlemi veya kendi borsanız artık hangisi ise oraya, oradaki U S D T'ye gönderirsiniz veya farklı bir coin olarak gönderirsiniz. Artık canınız nasıl isterse öyle yaparsınız. Evet dostlar, şimdi B T C Türkiye'ye attı. Ortalama beş dakikayı geçmedi hemen hemen. Yani çok ciddi bir şey olmadı. Bekleyiş olmadı. Şöyle masrafları da hani görelim. Ne kesti ne kesmedi bilelim. Hatta varlıklarım diyeyim en iyisi. kırk yedi nokta doksan beş U S D T, yani ciddi alınacak bir kesinti bile olmadı neredeyse. Şimdi ben bunu buradan T L'ye çevireceğim ve banka hesabıma göndereceğim direkt. Zaten bundan sonraki aşamayı iyi kötü biliyoruz. Şöyle hemen gelişmiş al sat diyelim. U S D T girdim, sat diyorum. yüzde yüzü ne kadara denk geliyormuş? altı yüz yirmi yedi lira dört yüz yirmi bir kuruş. Onayla dedim. Emrim başarıyla gerçekleştirildi. Şimdi varlıklarıma gelelim. altı yüz yirmi yedi T L'ye mi diyor? Doğru mudur? Evet. Şurada yazıyor ama B T C Türk'ün herhalde bu kendi hatalı oluyor böyle. Bir dakika sonra şu Tether gider. Buradan sonrası artık çekme işlemleri. Türk lirası olarak çek diyorum. Önceden belirlemiş olduğum banka hesabımı giriyorum. Parayı çek diyorum. Herhangi bir masraf gördüğünüz gibi yok. Çekme isteği gönder diyorum.
İşlemimiz başarıyla gerçekleştirildi ve şu an bakalım bankaya da şu an ses geldi zaten. Ee, bankaya da hemen geçti. Fast işlem olduğu için. Yani gördüğünüz gibi çok ciddi bizi uğraştırmadı. E, tek dikkat etmemiz gereken konu, özellikle altını tekrar çizeyim. U S D T'ye direkt çeviririz. İki masraf yapmayın. İlk benim yaptığım gibi burada benim yaptığım bir hata oldu. Direkt ben U S D olarak göndereyim demiştim. U S D ile direkt gönderemiyoruz. U S D T olarak gönderebiliyoruz. Dönüştürüp ilk başta hiç yani borsada al sat yapmanıza da gerek yok. Direkt buradan dönüştürürsünüz U S D T'ye. Ondan sonra çekme dediğinizde de çok bir masraf ödememek için Ethereum yerine T R C'yi seçip T R C ile gönderirsiniz. Böylece masraflardan kaçınmış olursunuz. Dostlar, yakın bir sürede Telegram grubumuzu da kurduk. Telegram grubumuzun linkini de aşağıda paylaşıyorum. Saygıda kusur etmeyecek herkes katılabilir. Herhangi bir sınır, limit koymuyorum. Telegram grubumuzda da Türkiye'de borsada adı nam yapmış, on beş yirmi bin kişilik grupları yöneten saygıdeğer bir arkadaşımız mevcut. Türkiye distribütörlerinden iki tane arkadaşımız mevcut. Uluslararası ticaret yapan bir arkadaşımız mevcut. Bunlardan bilgi almak isteyenler ücretsiz bir şekilde bilgi alıp, hatta Türkiye'ye ekran kartı girişlerinden anında haberdar olup, elden hatta gerekirse toptancılardan direkt satın alabilir. Yani son satıcıya ulaşmadan direkt kendinizle bu kişilerle görüşme imkanı sağlayabilecek, direkt isteyen satın alacak, isteyen bilgi ücretsiz bir şekilde alabilecek. Böyle bir şeye de vesile olduğum için gerçekten çok mutlu oldum. Ee, bu kadar arkadaşı da, saygıdeğer arkadaşı da bir arada toplamak kolay olmadı. Sağ olsunlar, kırmadılar beni. Yani bilgi haznemizi daha da genişletiyoruz. Borsayla ilgili anında haberdar olabileceğiz. Ekran kartlarıyla ilgili anında haberdar olacağız. Bunlar çok güzel haberler oldu benim için. Yani ücretsiz bir şekilde de herkesin yararlanabilmesi beni çok mutlu etti. Arkadaşlar, sadece kuralımız saygı olacak. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeyeceğiz. Zaten yaptığımız hiçbir video yatırım tavsiyesi değildi. Olumlu, olumsuz kararları siz kendiniz alıp ücretsiz bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Herkese başarılar, saygılar diliyorum.